Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V Nisi yani İsmail'i. Bugün sizlere beraber Türkiye Avrupa Şampiyonası'ndaki ilk maçımız olan Gürcistan maçını simüle edeceğiz. Bakalım kim kazanacak? Türkiye Avrupa Şampiyonası'na nasıl başlayacak? Top şimdi Barış Alper Yılmaz'da. Barış Alper geldi İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can Kahveci sıyrıldı. Zeki'ye verdi. Barış Alper vurdu. Kaleci son anda kurtardı. Kaleci son anda kurtardı. Etkili başladık. Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu'na, İrfan Can Kahveci. Kerem İrfan'a. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci attı. Ve Türkiye altıncı dakikada bir sıfır öne geçti. Kerem Aktürkoğlu'yla bir verkaç. Ardından İrfan Can Kahveci gol attı ve Türkiye Gürcistan karşısında bir sıfır önde. İrfan, Kerem, yeniden İrfan. İrfan Can bir sıfır yaptı durumu. Şimdi Zeki Çelik'le geliyoruz. Arda Güler. Arda Güler geliyor. Arda Güler direkten döndü. on beşinci dakikada yine etkili geldik. Arda Güler'le direkten yararlanamıyoruz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper kaleci kurtardı. Maç devam ediyor. bir sıfır. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem'den Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz attı. otuzuncu dakikada iki sıfır öne geçiyoruz. Barış Alper Yılmaz Kerem Aktürkoğlu'nun asistiyle gol attı ve Gürcistan karşısında iki sıfır önde başlıyoruz. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Barış Alper'den iki sıfır geldi ve Türkiye gruptan çıkmak için ilk maçta çok büyük bir avantaja sahip. Dakika otuz bir. Bakalım ne olacak? Barış Alper Yılmaz geliyor. İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can Kahveci. Türkiye kırk birinci dakikada üç sıfır yapıyor durumu. İnşallah gerçek hayatta da bu skor olur. Böyle başlarız maça. İrfan Can Kahveci kendisinin ikinci golünü, takımın üçüncü golünü atıyor. Durum üç sıfır. Şimdi ikinci yarıdayız. Dakika elli dört. Barış Alper Arda Güler'e. Arda Güler. Arda Güler elli beşinci dakikada durumu dört sıfır yapıyor. Millilerimiz çok rahat. Çok rahat. İkinci yarıya da çok iyi başladık. Farka giriyor durum. dört sıfır öndeyiz. dört sıfır öndeyiz. Şimdi Gürcistan'a sıra. Gürcistan hata var. Gürcistan hata var ve golü yedik. Durum dört bir oldu. altmış birinci dakikada Gürcistan farkı üçe indirdi. Durum dört bir oldu. Ama yine de iyi bir skor avantajımız var. Buradan maçı vermeyiz. Cenk Tosun sağ tarafa çekildi. Zeki Çelik'te top. Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem sıyrıldı. Kerem Aktürkoğlu.
Türkiye yetmiş altıncı dakikada durumu beş bir yapıyor. Harry Potter, Kerem Aktürkoğlu atıyor golü. Çok iyi bir maç çıkardı. İyi asist yaptı. Ardından golü attı Kerem Aktürkoğlu. Ve durum şu an beş bir. Sol köşeye vurdu. Ve Türkiye beş bir önde. Dakika doksan. Gürcistan'ın son bir hata var ve Gürcistan durumu doksan artı birde beş iki yapıyor. Ama bu hiçbir şeye yetmiyor. Türkiye gruplardaki ilk maçını beş iki Gürcistan'ı mağlup ederek kazanıyor. Türkiye ilk üç puanla gruba merhaba diyor. Videonun da sona geldik. Sizce bu maçın skoru ne olur, yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.